Şişli'de 31 Ekim tarihinde kaybolan ve kendisinden haber alınamayan 6 yaşındaki Şirin Elmas Hanilçi'nin ölümüne neden olan cinayet zanlısı M.Ö., olaydan sonra polis ekipleri tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Kağıt toplayıcısı olduğu öğrenilen M.Ö.'nün emniyette verdiği ilk ifadede Feriköy Mezarlığı içerisinde olayı gerçekleştirdiğini itiraf etti. Cinayet şüphelisi emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Öte yandan cinayet şüphelisi M.Ö.'nün daha önceden de suç kaydının olduğu öğrenildi. Cani ifadesinde çocuğa istismarda bulunmadığını söyledi. Ayrıca M.Ö., "Ben yürüyordum, yanıma para istemek için geldi. Benim peşime takıldı, peşimi bırakmadı, canımı çok sıktı. Ben de onun boğazını sıktım öldürdüm. Sonra mezarlığa attım, üstüne çalı çırpı koydum" ifadelerini kullandı. Şirin Elmas Hanilçi'nin cansız bedeni otopsi işlemi yapılmak üzere Yenibosna Adli Tıp Kurumu morguna kaldırılırken, ölüm haberi ise yetkililer ve ambulans ekibi eşliğinde aileye ulaştı. Acı haberi alan anne Yeter Hanilçi ve baba İbrahim Hanilçi sinir krizi geçirdi. Ekipler aileyi sakinleştirmeye çalışırken kötü haberi duyan anne ve baba güçlükle ayakta durdu.